Merhaba çocuklar, Evimdeki Okul kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün saatler konusunu işleyeceğiz sizlerle. Tam saatler, yarım saatler ve çeyrek saatleri öğreneceğiz. Ayrıca dijital saatlerin nasıl okunduğunu da öğreneceğiz. Saat konusu çok önemli bir konu. Neden öğretmenim diyeceksiniz şimdi. Saati biz ne yapacağız? Anneme soruyorum, bana saati söylüyor. Babama soruyorum, saati söylüyor. Bana ne saatten diyebilirsiniz ama sakın öyle demeyin. Çünkü saat bize zamanı gösterir, zamanı ölçmemize yarar. Saat diye kullandığımız araç. Zaman da bizim aslında sahip olduğumuz en değerli şeydir. Neden en değerlidir peki zaman? Çünkü zaman bir kere akıp gittiğinde onu geri getiremiyoruz çocuklar. Kaybolan para, kaybolan eşya, oyuncak, işte her ne olursa olsun maddi şeyleri getire, geri getirebilirsiniz. Ancak biz saati, sa- zamanı sadece saatlerin üzerinde görebiliyoruz belki de. Ya da güneşin doğuşuyla batışıyla bir günün geçtiğini görebiliyoruz. Ancak zamanımızı biz nasıl iyi değerlendirebiliriz? İşte plan yaparak, saatli bir şekilde günlük planlarımızı yaparak, bu planlarımıza uyarak zamanımızı iyi bir şekilde değerlendirebiliriz. İşte bu yüzden de saatler konusunu iyi bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor ki biz çocukken başarılı öğrenciler olalım, büyüdüğümüzde de başarılı, planlı insanlar olalım diye. Şimdi başlayalım. Öncesinde ben bir gerçek saat göstermek istiyorum. Hepinizin evinde vardır. Şöyle bir saat. Burada bakıyorsunuz, göstereyim. Şu küçük ok, gördüğünüz küçük ok gibi şeyin adı akrep. Akrep bize saati gösteriyor. Uzun olan okun adı da yelkovan. Yelkovan nasıl uzun bir kelime değil mi? Akrep kısa bir kelime, çubuğu da kısa. Yelkovan uzun bir kelime, çubuğu da daha uzun. Yelkovan ise bize saatin üzerinde dakikayı gösteriyor. Ben şimdi burada sizlere çizdim bir de. Bakın kısa olan akrep, onu kırmızıyla gösterdim. Uzun olan yelkovan, onu da maviyle gösterdim. Tekrar edelim, akrep bize saati gösteriyor. Yani saat kaç dediğimde mesela burada saat iki. Bakın akrep ikinin üzerinde. ikiyi gösteriyor yani. Yelkovan ise tam saatlerde on ikiyi gösteriyor. Şimdi gerçek saatimizden de bakalım. Evet çocuklar bakın. Akrep ikiyi gösteriyor. Yelkovan ise on ikiyi gösteriyor. Şu an saat iki. Yani saat on iki demiyoruz. Saat iki diyoruz bakın. Bu iki ilerledikçe saatin durumu değişecek. Akrep ilerledikçe diyelim ben bunu böyle bir saat bir tur döndürdüm. Yelkovan tekrar on ikinin üstüne geldi. Akrep ise üçün üstüne geldi. Saat burada üç oldu. Evet, şimdi tekrardan bakalım çalışma kağıdımızın üzerinde.
Yelkovan on ikiden başlayıp tekrar on ikinin üzerine gelinceye kadar geçen süreye tam bir saat denir. Evet, az önce göstermiştim. Bir daha bakalım gerçek saatimizden. Ben burada bu saatin arkasından ayarlıyorum çocuklar. Burada bir ayar yeri var. Buradan saatimi ben döndürüyorum. Bakın. Tam altmış dakika geçiyor böyle dönerken işte bir saat oluyor. Akrebe dikkatlice bakıyoruz şimdi. Şu gördüğünüz akrep şu an dördü gösteriyor. Yelkovan ise tekrar on ikinin üzerinde. Saat kaç o zaman? Saat dört. Bu arada benim burada kullandığım saatte başka çubuklar da var. Bu çubuklardan kısa olanı alarm çubuğu, uzun olanı ise saniye çubuğu. Şu an bizim bunlarla işimiz yok, kafamızı karıştırmasın. Biz sadece ok şeklinde olanlara bakıyoruz. Yani akrep ve yelkovana, yelkovana bakıyoruz. Evet, neymiş, tekrar bu bilgiyi tekrar edelim. bir saat altmış dakikadır. Yani yelkovanın on ikinin üstünden tekrar görelim saatimizde. Şu an yelkovanım bakıyorsunuz on ikinin üstünde. Ben bunu arkasından hızlıca ilerletiyorum. Normalde bu saat kendisi ilerliyor tabii ki. Tekrar on ikinin üstüne geldiğinde bir saat geçmiş oluyor. Bakın saatim beş oldu. Evet. Tam saatleri öğrendiğimize göre şimdi de yarım saatlere geçelim. Yarım saat dediğimiz şey çocuklar, hani kesirlerde vardı ya bütün ve yarım, onun gibi düşünün. Tam saati ortadan ikiye bölmek gibi bakın. Bunu ben aldım. Bu yelkovanımı getirdim. Tam yarısına ilerletiyorum. Yarısına ilerlediğinde işte altın üstüne gelmiş oluyor. Evet. Yelkovan tam altın üstündeyken akrep ise hangi saati gösteriyorsa, diyelim şu an saatim beşti, yarım saat ilerlettim. Bunu yelkovanı altının üzerine getirdim. Akrebim ise beşin üzerindeydi. Azıcık daha ilerledi. beş ile altının arasına geldi. Saatim beş buçuk oldu. Peki bir de çizdiğim saatte bakalım çocuklar. Yelkovanım altıyı gösteriyor. Akrep ise bir ile ikinin arasında. Yani o zaman ben buna ne diyeceğim? Saat bir buçuk diyeceğim çocuklar buna. Yarım saatleri biz buçuk olarak okuyoruz. Bakın bu çok önemli.
Burada ne dedim? Gerçek saatimde az önce ayarlamıştım. Saat beş buçuk dedim. Çizdiğim saatte de saati bir buçuk olarak göstermişiz. Bunu bu şekilde okuyoruz. Peki bir saat altmış dakika ise yarım saat kaç dakikadır? Düşünelim. Bir bütünü ortadan ikiye bölmüştük değil mi? altmışın yarısı da otuzdur. Yani otuzda otuzu toplarsanız altmış elde edersiniz. Tekrar bunu yapalım, sizler de görmüş olun. Bir yarım saat, bir yarım saat daha topladım ben bunları. altmış etti. Bakın bir tam saat etti. Yani iki yarım saat bir saat eder. Evet çocuklar, şimdi bu saatimizden bir tane daha saat göstereyim ben size. Birazcık ilerletelim bakalım. Hep aynı yerde durmasın saatimiz. Mesela şu an saat kaç oldu? Yelkovana bakıyorum ben, altının üzerinde. Akrebe bakıyorum, yediyi birazcık geçmiş, yedi ile sekizin arasında. O zaman ben bu saatimi yedi buçuk olarak okurum. Evet çocuklar, bir tane daha yapalım, bir örnek daha yapalım. Şu an mesela saat kaç oldu? Yelkovan on ikinin üzerinde. O zaman ben bu saati buçuklu saat mi derim, tam saat mi? Neydi hatırlayalım. Yelkovan on ikinin üzerindeyken tam saat diyorduk bunlara değil mi? O zaman saatim, akrebe bakıyorum. Akrep sekizi gösteriyor. Sizlere şöyle kalemle göstereyim daha iyi görün. Bakın akrep sekizi gösteriyor. Yelkovan ise on ikiyi gösteriyor. Demek ki saatim sekizmiş. Buradan ben bir otuz dakika ilerleyeyim. Yelkovan tekrar altının üzerine geldi. Ne diyorduk biz bu saatlere? Buçuklu saatler diyorduk değil mi? O zaman ne oldu? Akrebim saat sekiz ile dokuzun arasında. Yelkovanım ise altıyı gösteriyor. O zaman bu saat buçuklu bir saat diyeceğim. Yarım saati gösteriyor çünkü. Hangi sayıdan ilerlemiş? sekizden ilerlemiş. Biraz sekizin ilerisinde dokuza yaklaşmış ama saat dokuz değil. O zaman ben buna sekiz buçuk diyorum. Çocuklar bakın buna çok dikkat edin. Bazen bunda yanılmalar olabiliyor. dokuz buçuk diyen arkadaşlarınız olabiliyor. Değil, dokuz buçuk olması için dokuzun ilerisinde olması gerekiyor. Biz önceki saate bakıyoruz. Sonraki saati söylemiyoruz burada. Saatimiz sekiz buçuk. Evet. Yarım saatleri de öğrendiğimize göre şimdi geçelim çeyrek saatlere. Bu da çok kolay çocuklar. Asla zor değil. Asla karışık değil. Hemen başlıyorum. Şimdi bu yelkovan. Ben aldım saatimi. İlerlettim, ilerlettim. Tam saati geçtim. Saat dokuzu geçtim. İlerledim, ilerledim, ilerledim. üçün üzerine geldi yelkovanım.
Acaba şimdi ne diyeceğiz biz buna? Bu durumda çocuklar bir saati bir bütün olarak düşünelim. Hatta size şöyle çizip göstereyim ben. Alayım bir tane keçeli kalemi, silerim sonra üstünü. Bakın saatimi tam ortadan ikiye bölmüştüm değil mi? Buna ben bilmiyorum orada görünüyor mu, videoda görünmeyebilir ama tam ortadan ikiye böldüğümde ben buna yarım saat diyordum. Bu sefer o yarımı da ortadan ikiye böldüm. Hani kesirlerde görmüştük ya, işte onun gibi. Böyle böldüm, böyle de böldüm. Bunların her biri çeyrek saat oldu. Bakın şurayı boyuyorum. Acaba görünüyor mu? Umarım görünmüştür. İşte burası bir çeyrek saat. Hatta bunu kağıdın üstünde sizlere göstereyim. Evet çocuklar, bakın. Yelkovan üçün üzerinde ise ben bu saati çeyrek geçiyor diye okurum. Ama ben buna niye çeyrek geçiyor diyorum? İşte bunun bir mantığı var. Ben aldım bunu bir saati pasta gibi düşünün. Kesirlerdeki pastalar gibi düşünelim, tamam mı? Kırmızıyla çizmeyeyim, karışıklık olmasın. Maviyle de çizmeyeyim. Sarıyla çizeyim çocuklar. Ben aldım bunu pasta gibi düşünün. Ben bu saatimi böldüm. Şöyle ortadan ikiye böldüm. Böldüğümde neydi? Şurası bir yarımdı. Burası da diğer bir yarımdı. Ben bu sefer bir daha bunu yarımları da ortadan ikiye böldüm. İşte dört eş parçaya bölünmüş oldu. Aynı kesirlerdeki gibi. Bu birinci eş parça, bakın yelkovan üçün üzerindeyken tam bu sınırdan bölünmüş. İşte buraya ben çeyrek diyorum. Bir çeyrek burası. Bakın bir çeyrek geçmiş. O yüzden biz buna çeyrek geçiyor diyoruz. Bakalım şimdi saatimiz kaçmış o zaman. Baktım saat sekizi, bakın akrebim sekizi gösteriyor. Şöyle göstereyim size. Saatim sekizi çeyrek geçiyor. üçün üzerinde yelkovan. O zaman yazalım. sekizi çeyrek geçiyor. Şimdi bu saatimizi de bölelim çocuklar. Bakalım aldım. Ben yine bunu böyle pasta gibi bölüyorum. Bakın. Yine dört parçaya böldüm ben saatimi. Bu sefer yelkovanım dokuzun üzerinde.
Biz bunları çeyrek var diye okuyoruz eğer yelkovan dokuzun üzerindeyse. Şimdi bunun da mantığını anlatayım sizlere. Bakın bu saat yine bir, iki, üç, dört eş parçaya ayrıldı. Bunların her biri çeyrekti. Bu çeyreği taradım. Bakalım saatimiz kaçmış? Bakıyorum ben saate. Saat on ikiyi geçmiş, bire yaklaşıyor. Bakın akrebim şöyle göstereyim. bire yaklaşıyor. Yine buçuklarda nasıl saat on iki ile birin arasındaydı? Burada da on iki ile birin arasında bire biraz daha yakın. Bu şekilde çiziliyor. Yelkovanım ise dokuzun üzerinde. O zaman ben bu saate ne diyeceğim? bire yaklaşıyor. Bakın on ikiyi geçmiş artık. bire yaklaşıyor. bire bir tane çeyrek var. Görüyor musunuz? Bir çeyrek parça var. O zaman ben bu saati bire çeyrek var diye okuyorum. Evet çocuklar. Bir daha gerçek saatin üzerinde de görelim. Önce bunun mantığını bir daha hatırlayalım. Ondan sonra saatin üstüne tekrardan göstereceğim size. Ben saatimi aldım, bir pasta gibi dört eşit parçaya böldüm. Ben bu dört eş parçanın her birine çeyrek diyordum değil mi? Bu da bir çeyrek, yukarıdaki de bir çeyrekti. Eğer benim saatim ilk çeyrekte yer alıyorsa, bakın ilk çeyrek neresi? Şurası. üçün üzerine gelmiş yelkovan. Benim saatim ilk çeyrekte yer alıyorsa çeyrek geçiyor diyordum. Bir de bunun son çeyreği var. Bakın bir, iki, üç, dördüncü çeyrek. En sondaki çeyrek oluyorsa çeyrek var diyordum. Yani yelkovan dokuzun üzerindeyse çeyrek var. üçün üzerinde ise çeyrek geçiyor şeklinde okuyordum. Yalnız şöyle bir fark var. Burada çocuklar saat hangisi? İşte saat sekiz ise sekiz, dokuz ise dokuz. Çeyrek geçiyor da. Ama çeyrek var dediğimde daha o saat olmamış. Mesela bire çeyrek var yazdık ya biz buraya. Saat henüz bir olmamış. Buna dikkat edin. on ikiye çeyrek var demiyoruz. bire çeyrek var diyoruz. Saat daha bir olmamış. Bir olması için bir çeyrek daha gitmesi gerekiyor yelkovanımızın. Şimdi daha net anlaşılması için ben tekrar bu saatimin üzerinde göstereceğim. Evet. Bakalım. Birazcık ilerleyelim. Geldik şimdi. Akrep onun üzerinde, bakın akrebim şurada, bu saniye bizi yanıltmasın. Akrep onun üzerinde, yelkovan ise üçün üzerinde. Ben bu saati nasıl okuyordum? Çeyrek geçiyor diye okuyordum çocuklar. İlk çeyrekteydi çünkü, değil mi? Daha bir tane çeyrek geçmiş benim saatime. Saat onu çeyrek geçiyor. Saatimi ilerlettim, ilerlettim. Hemen altının üstüne geldik. Bakalım bunu da hatırlayalım tekrardan.
Yelkovanın altının üzerinde. Akrebimse on ile on birin arasında. Neydi bu saat? Saat on buçuk. Evet. İlerletiyorum şimdi. İlerledim, ilerledim, ilerledim. Yelkovanım dokuzun üzerine geldi. Akrepse on bire yaklaştı ama tam on birin üstünde değil. Ben ne diyeceğim o zaman bu durumda? Saat on bir mi diyeceğim? Hayır, sakın öyle demiyoruz. on bir olması için saatimizin yelkovanın on ikinin üstünde olması gerekiyor mutlaka. Yelkovan dokuzun üzerindeyse biz bunu çeyrek var olduğunu hatırlayacağız. Bakıyorum saat çeyrek var. Kaça çeyrek var? Akrep hangi sayıya yakın? on bire yakın. O zaman on bire çeyrek var diyeceğim. Evet çocuklar, bunu da öğrendik. Gayet basitti değil mi? Şimdi bir de dijital saat diye bir şey var. Bu da çok önemli. Çünkü artık biz çok fazla elektronik ortamlar kullanıyoruz değil mi? Telefon, tablet, bilgisayar, televizyon. Hatta evimizde masanın üzerinde bakın ben şöyle, şöyle küçük bir saat çizdim. Buna benzeyen belki dijital bir saat olan arkadaşlarımız vardır. İşte bu bahsettiğim elektronik aletlerin hepsinde dijital saat kullanılıyor. Diğer kullandığımız normal saatlerden birazcık farklı. Şimdi sizlere bunu da anlatacağım. Dijital saatte ya normal saatte bakın çocuklar. Birden on ikiye kadar sayılar vardı değil mi? Ama dijital saate bakıyorum hiç öyle değil. Bütün sayılar yazmıyor üstünde. Akrep yok, yelkovan yok. Ben bu saati nereden bileceğim? İşte bunun da bir yolu var. Bu da çok kolay. Şimdi dijital saatimde sol taraftan okumaya başlıyorum. Buradan başlıyorum okumaya. Burada sıfır sekiz demiş. sekiz. Burası saati gösteriyor ilk kısım. Sonra buraya iki tane nokta koymuş. İki nokta da olabilir, bir nokta da olabilir. Değişiyor yani. Bazı yerlerde iki nokta koyuyorlar, bazı yerlerde bir nokta. Burası saati ve dakikayı ayırır. Burası ise yelkovan bize nasıl dakikayı gösteriyordu? Bu ikinci kısımda bize dakikayı gösteriyor çocuklar. Şimdi burada ben ta-, yan tarafta yine size küçük dijital saatler yaptım. Öncelikle buradaki saati bir okuyalım. Saat kaç acaba? Yazalım hemen bakalım. Yeşil kalemimi alayım. Saat kaçmış burada? Bakın sekiz. Burası sıfır sıfır olduğuna göre ben bunu diyeceğim ki bu saat tam saat sıfır sıfır ise o zaman saat sekiz yazacağım. Evet. Şimdi diğer saatlerime de bakayım. Mesela burada on iki demiş, otuz demiş. otuz neydi? Yarısıydı değil mi? otuz dakika. O zaman ben bunu yarım saatleri nasıl okuyordum? Buçuklu okuyordum. Buna saat on iki buçuk diyeceğim.
Evet çocuklar, burada otuzu gördüğümüzde otuz, bir saat altmış dakikaydı. otuz altmışın yarısıydı. O zaman yarım saatler aklıma gelecek. Saat burada on iki buçuk diyeceğim. Şimdi bir de on iki on beş var. Bu on beş ne acaba? Az önce biz görmüştük çeyrek saatleri değil mi? Bir bütün saati dört eş parçaya ayırmıştık. Bu eş parçalardan her biri eğer, şöyle diyeyim size. Yine bir yere çizmek istiyorum bunu ama. Şuraya yine bir pasta çizelim şöyle. Dijital saatin yanına yine normal saat gibi çizeceğiz. Çünkü bunu size anlatmam gerekiyor. Bunlar bir bütün saatti. Bir bütünü altmıştı bunun. Çeyreklerin her biri o zaman on beş oluyor çocuklar. Bakın on beş, on beş, on beş. Yarısı ne olur? otuz olur. Bu yarısı da otuz olur. Bana ilk çeyreği soruyor. İşte şurası neydi? Saatimde dokuz oluyordu. Ay pardon üç oluyordu. Çeyrek geçiyor dediğimiz kısımda ilk on beş. Burayı işte dijital saatte bu şekilde gösteriyor çocuklar. Analog saat dediğimiz bu normal saatte üçün üzerinde oluyor yelkovan. Ancak dijital saatte böyle birden on ikiye kadar sayılar yoktu. O yüzden bu şekilde dakika kısmını burası gösteriyor. O zaman ben buna ne diyeceğim? Saati ben on iki on beş gördüğüm zaman diyeceğim ki saat on ikiyi çeyrek geçiyor. Yazalım. Peki bir de burada demiş ki on iki kırk beş, ya bu on iki kırk beş ne? kırk beş nereden çıktı öğretmenim diyorsanız bunun da mantığı çok basit. Şuraya çizmiştim, hemen gösteriyorum. on beş, on beş, on beş geldim buraya, saatin yelkovanın dokuzu gösterdiği yer. Hatta şunları da çizelim. Yelkovanın dokuzu gösterdiği yere geldim. üç tane on beş var. Burası kaç dakika eder? üç on beşi toplarsam kırk beş dakika eder. Bakın işte burada bize kırk beş olarak vermiş onu. on iki kırk beş yani saat bire çeyrek var. Bakın on ikiyi geçmiş artık. on ikiyi ilerlemiş. Saat bire çeyrek var diye okuyoruz biz bunu. Evet çocuklar, dijital saatleri bitirdik. Şimdi bir gün yirmi dört saatti değil mi? Biz zaten bu bilgiye sahibiz. Bir günün tamamı yirmi dört saatti.
Ancak bir saatin üstünde on ikiye kadar sayılar var. Biz bütün günü nasıl anlayacağız, nasıl göstereceğiz öğretmenim, şimdi kafamız karıştı diyen oldu mu acaba içinizde? Bakın, bakıyorum tekrar saatimden, hiç yirmi dört tane sayı yok burada, on ikiye kadar var. E, ben diğer saatleri nasıl göstereceğim? İşte bunun da bir yolunu bulmuşlar çocuklar. on ikiden sonra on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ya da sıfır sıfır diyerek bir günü bitirmiş oluyoruz çocuklar. Şimdi Akrep ve Yelkovan gece saat on ikinin üzerine geldiğinde bir gün bitmiş olur ve saat bir diye başlıyor işte o zaman çocuklar. Gece on ikide bitiyor gün, saat bir diye başlıyor. Ve iki, üç, dört, beş, altı bunlar sabah saatleri bu arada. Gece on ikiden sonra bunlar sabah saatleri ve geliyor, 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 ilerliyor buraya yelkovan akrebim. Öğlen on iki oluyor. Akrep ve yelkovan ikisi de tam size göstereceğim hatta saatimden şu şekilde göstereyim. Öğlen ilerledi geldi buraya tam öğlen on iki saatim çocuklar. Ve bunlardan gündüz on ikiden önce ise saatlere öğleden önce diyoruz. Öğlen, hatta şöyle düşünün, aranızda öğleci olanlar varsa sabahçı çocuklar böyle öğlen çıkıyor diye.